Hemen ilk konuğumuza gidelim. Buğra Sükan bizimle dedik. Buğra Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş buldum.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Aslında geçtiğimiz seneden itibaren bakıldığında kabaca bu on üç ay içerisinde e-ticarette zaten dünyada da bir artış trendi vardı. Bu daha da arttı. E, elbette e-ticaretteki artış başta olmak üzere ama e-ticaret dışında da taşımacılık faaliyetleri, e, gıda tarafı, temizlik malzemeleri, tıbbi ürünler, tüm bunlar ambalajlama, e, koli, kutu gibi ihtiyaçları artırıyor. Dolayısıyla e, sizin sektör içinde e, eminim ki bir talep artışına sebep olmuştur. Biraz bahseder misiniz? Son bir yıl içerisinde rakamlar nereden nereye geldi?
Teşekkür ederim Güzem Hanım. Ee, bahsettiğiniz gibi e, biz ambalaj sektörünün önde gelen e, üreticileriyiz. E, oluklu mukavva baktığım zaman e, tüketiciye ulaşan her iki üründen birinin mutlaka içinde taşındığı, e, depolandığı ve raflara ulaştırıldığı bir ambalaj tipi. E, dolayısıyla e, biz pek çok sektöre, pek çok ürüne e, dokunan bir e, ambalaj tipiyiz. E, bu açıdan baktığınızda pandeminin başladığı andan itibaren e, öncelikli ihtiyaçların ilaç, deterjan, e, temizlik malzemeleri gibi tüketiciye ulaştırılmasında o tedarik zincirinin kırılmaması için çok büyük e, çaba sarf ettik. Fabrikalarımızı açık tutmak, çalışın, çalışanlarımızı zinde ve motive tutmak e, önemli vaktimizi ve çabamızı aldı. Bununla birlikte tedarik zincirindeki ciddi dalgalanmaları e, yönetmek e, çok e, e, maharet gerektiriyordu. E, bunlarla birlikte baktığımızda her şeye rağmen iki bin yirmi yılında yüzde on iki büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Oluklu mukavva sektörü Türkiye büyümesiyle doğrudan ilintilidir. Türkiye büyüdükçe turizmiyle, ihracatıyla, sanayisiyle oluklu mukavvada hatta bunun yüzde iki üç puan önünde büyür. Geçen senenin özel şartlarını düşündüğümüzde oluklu mukavvaya ihtiyaç çok daha fazla arttı. Buna bağlı olarak Türkiye büyümesinin de ötesinde, hani yüzde üçün ötesinde yüzde on iki gibi büyümeyi başaran bir sektör oluklu mukavva. Dolayısıyla bu açıdan çok yoğun, meşakkatli ama karşılığını aldığımız bir süreç yaşıyoruz.
Peki talebi konuşuyoruz ama siz de tabii e, arz konusunda ne kadar yetişebiliyorsunuz? Çünkü ithal girdiler var sektörde elbette. Maliyetleriniz artıyor ve hep konuştuğumuz şey tedarik tarafında bazı sıkıntılar oluyor. Biraz bahseder misiniz? E, ithal girdileriniz neler? E, küresel tarafta ham madde maliyetlerindeki artış ve tedarik sorunları sizi nasıl etkiliyor?
Bizim toplam it, e, ham madde ihtiyacımızın yüzde on beşini yurt dışından karşılıyoruz. Dolayısıyla e, küresel fiyat çalkalan, çalkantılarından ve e, Türk lirasının döviz karşısındaki hareketlerinden etkileniyoruz. yüzde on beşe yakın e, girdiğimizi buradan karşıladığımız için. E, bunu, bunu kompanse etmek için e, mümkün olduğunca yerli ham maddeye doğru bir dönüş var. Onun dışında sektörel ve e, aslında sektörler arası yapacağımız bazı çalışmalar var. E, özellikle atık kağıdın e, geri dönüştürülmesinde e, bu oranları e, yükseltmemiz lazım. Şu anda Türkiye'de kağıdın geri dönüşümü e, yüzde yetmişler civarında. Diğer ambalaj malzemeleri arasında en yüksek orandır bu. E, cama, plastiğe baktığınızda e, kağıt yüzde yetmişler civarında geri dönüştürülür Türkiye'de ama bu oranlar yurt dışında yüzde doksanlar, doksan beşler civarında. Yani daha gideceğimiz e, ciddi anlamda e, yol var. E, eğer bu tarafı da toparlayabilirsek e, bizim yaşadığımız fiyat çalkantılarını minimize etmemiz mümkün olacak.
Peki Buğra Bey, son birkaç dakika içerisinde bu yılki hedeflerinizi de sorayım. Özellikle siz oluklu mukavva sanayicileri olarak hem iç pazar hem de dış pazara e, ne kadarlık bir satış hacmine ulaşmayı düşünüyorsunuz? iki bin yirmi ile kıyaslandığında e, bu yıl e, nasıl bir seyir gösterecek?
Evet, e, bahsettiğim gibi iki bin yirmi yılını zaten ciddi bir büyümeyle e, kapattık, yüzde on iki gibi. Yani bu iki buçuk milyon ton e, ya da beş milyar metrekare, biz kendi sektörümüzde metrekare olarak ölçeriz ambalaj malzemesini. E, ama anlaşılması adına da tonu da kullanırız. iki buçuk milyon ton, beş milyar metrekare gibi bir üretimimiz oldu. E, bu senenin rakamları henüz daha birinci çeyrek rakamları e, çıkmadı. E, ama ben kendi şirketimden gördüğüm kadarıyla e, bu senede oldukça e, güçlü bir e, e, talep var. Bunu karşılamak için uğraşıyoruz. E, ben yine e, yüzde onlar civarında en az bir e, büyüme e, bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Buğra Bey katıldığınız için.